nasip eyle. Ana babalarımıza, ecdadımıza ve bir cümle geçmişlerimize rahmet buyur ya Rabbi. Onları affeyle ya Rabbi. Amin diyen tüm kullarını da affeyle ya Rabbi. Ya Rabbena okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim surelerinden, Kur'an-ı Azimuşşan hatimlerinden, Yasin-i Şeriflerden, kelime-i tevhidlerden ve diğer bütün sure ve dualardan hasıl olan sevabı, hem onun tilavetinden hasıl olan nuru, hem Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Burada Uhud şehitliğinde yatan tüm şehitlere de ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hem onun Nebi ve Resul kardeşlerinin ruhlarına salatü selam ile ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hem onun al ve evladına, validelerimiz olan muhterem zevcelerine, ashabına, etbaına, mübarek nesillerinin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Babalarımız, analarımız, erkek ve kız kardeşlerimiz, evlatlarımız, akrabalarımız, sevdiklerimiz, komşularımız ve arkadaşlarımızdan vefat etmiş olanların ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.